Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız. Oyunu bilmeyenlere söyleyeyim. Birisi katil oluyor, tamam mı? Birisi katil olup o katilden saklanmaya çalışıyoruz. Rus. Ama bir şerif var, o, o katili öldürmeye çalışıyor. Ama kim? Bir de katilin özel güçleri var. Satın alabilir, satın alabilirse tabi. Hmm, o kadar bir şey var. Burada burada dans edelim dur. Ama arkadaşlar dur. Nanik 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 nanik. Öyle bir şey oluyor. Öyle bir şey oluyor. İşte öyle. Hadi başları öyle şeyler oluyor. Bunlar delirmiş, koş, bunlar delirmiş. Lan siz adınıza kim koydu? Galiba ben gizli yerime gidiyorum. Gizli yerim ne biliyor musun benim? Oh, uyumuş. Hem de ne güzel gizli yerime giriyordum. Katil. Ha, oyun başlamıyormuş. Benim gizli yerim şu. La. Ee, oyun değişmiş. Ben orada sıkıyordum, kafamı sıkıyordum. Öyle oluyordu. Sıkayım kafamı. Tadan. Lan. Ektim. La ta ta ta. Lan. Lan amca. Amca. Lan amca. Arkadaşlar. Lan itmedim yine amca. Lan gerçek yüzün. Lan beni itiyor lan. Oyun başlıyor, oyun başlıyor. Katil değilim. Katil değilim. Ne oldu lan? Ben bu şeye girdim de koşuyorum şu an.
Şuraya. Hayır! Koş! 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 Arkadaşlar katili gördük. Katil. Katil. Arkadaşlar ben nereye saklansam? Bir yer. Şunun çatısına çıkabilir miyiz? Arkadaşlar ben nereye saklansam gizli bir yer bulmalıyım. Eee, koş lan arkadaşlar gördünüz mü? Katil. Katili gördüm. Koş anam. Hiç para kalmadı mı lan? Benim kaç param var? Hayır! Lan ne yaptı? Beni ne yaptı? Kafamı... Arkadaşlar dans edecektim ne güzel. Mama. Ne diyorsun lan? Ben de kutu açayım bu arada. Aa, aa, lan benim az şeyim varmış. Ya. Önüne çıkmasın bu. <laughs> Arkadaşlar. Annes. Anam. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz. Anam. Hadi öldü sandım ya. İnşallah ben katil olmayı bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah ben olmam ya. Anam. Lan abi ne yaptın? Lan.
Ambulans! No thanks. Lan ben ne yapıyorum abi? Lan! Aa, ben robot değil miyim lan? Çok iğrenç durmuyor mu? Ben hepinizden korkuyorum oğlum. Ben hepinizden korkuyorum. Bu adam mı acaba? O mu acaba? Oğlum hepinizden korkuyorum lan. Duvar kırık. Ben hepinizden korkuyorum ya. Ben galiba ateşe geri döneyim. Hepinizden korkuyorum ben. Ne? Arkadaşlar fail olduk ya. <laughs> Fail. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Büyü yaptım adamı. Ben de abi dur dur. Abi dur. Şuraya oturayım. Abi aman ne ayakta şöyle. Oğlum galiba bu sınıftaki aşçı da galiba yemekleri diye yapıyorlar diye. Lan yemekleri diye. Onu seslendireyim. Yemekleri niye yapıyorlar? Aa, neyse. Aa, lan sizi aşlayacağım. Aa, lan lan. İyi. Nerede lan o? Aa, seslendirmek bu. Ama oğlum burası Sonic X'in mi yeri? O kadar altın var lan. <laughs> Değil mi?
Karaba yenildik abi. Başaramadık abi. Niye başaramadın? Karpuz kafalı. Ben onu derim abi. Ne bakıyorsun lan? Oturacağım. Yenildik ya. Ya. Ol D E N Ander. Anam bunlar İngilizce konuşuyorlar. Yine mi? Ben yine bu adamdan korkuyorum. Bu adam biraz şüpheli gibi. Karabal koş. Koş oğlum koş. Ben galiba <laughs> çok güzel. Arkadaşlar beni hiç kimse bulamaz. Bir de oturma şeyi nerede lan? Nani. Arkadaşlar bu videoya like atın. Bu, bu videoya otuz bir like. otuz iki like. Evet, beni bulamazlar arkadaşlar. <laughs> Bu hmm, bu video acaba bulabilir mi lan ben? Arkadaşlar bu tur bu tur bitecek. Arkadaşlar bu tur bitince olacak. Ya çok iyi ya. Bir de hiç kimse bulamaz. Arkadaşlar ya. Beni hiç kimse bulamaz. Beni hiç kimse bulamaz. Arkadaşlar. Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar yok. Lan beni oradan nasıl gördü? Yok. Ama neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitsin. Bu videoya gir. Arkadaşlar onları patlatın. Hiç katılamadığıma da e, bakın hadi görüşürüz. Tıt tıt.